Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an çok garip bir şey oldu. Direkt kaydı başladı. Arkadaşlar Minecraft bug'a girdi. Profile oyna. Hiçbir şey şu an basamıyorum. Minecraft bug'a girdi. Oo. İlk defa oluyor. Bug'a girdi Minecraft. Çıkıp bir daha gireyim. Düzelecek mi acaba? Böyle bir video normalde atmayacaktım. Video hazırlığı için Minecraft'a girdim. Yamuk yamuk çıktı bu. Aa, düzeldi şimdi. Arkadaşlar Minecraft <laughs> bozuldu. Ne kadar garip. Şaşırıyorum ama. Evet, geri geldi. Minecraft bozuldu ya. İlk defa Minecraft'ım bozuldu. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone ol. Like at. Zaten klasik. Görüşürüz.